Sevgili seyirciler, Adnan Oktar birazdan aramıza dönecek. Son sorularınızı soracağım. Sentez bölümüyle bitireceğiz ama burada bu arada Adnan Oktar yokken ben size bazı soruları soruyorum. Özellikle yine evrim teorisiyle ilgili olarak, yaratılış atlası ile ilgili, Richard Dawkins ile ilgili olarak hemen isterseniz size sorayım, size de sorayım Adnan Oktar gelene kadar, sonra buraya geçelim. Diyorlar ki evrim teorisiyle ilgili olarak yine aynı soru, bu çok soruluyor. Şu anda bu teoriyle dünyada ameliyatlar yapılırken, yani bu teoriden yola çıkarak biyoloji bilimi gelişmişken dünyadaki en tıbbi e, bilim, teknik evrimle sonuçta kendini kabul ettirmişken, öyle diyor mail. Dolayısıyla bu yazan da bir doktor tanıyorum. Şu anda aynı şeyi örnekliyor burada mesela. Ay'a da gidildiği zaman orada kullanılan bilgisayar şu anda kullandığımız iPhone'lardan daha kapasitesiz bir bilgisayardı. Yani bir model var, o modelin üzerine modelleme yapıyoruz.
altmış dört K'ydı, kırk sekiz K'ydı, evet.
Şimdi baktığınız zaman dünyadaki biyoloji bilimi, tıp bilimi, araştırmalar, genetik bilimi evrimi kabul ederek bugünlere geldi. Şimdi evrimi kabul ederek bugüne gelmiş bir bilim içinde iman noktasını bilimin içine kattığınız zaman nerede rasyonelsiniz, nerede irrasyonelsiniz, nasıl ayıracağız? Aynı şeye bakın, bunu size soruyor. Yani bir doktor olarak işinizi yaparken rasyonelite ile irrasyonelite arasında nerede duruyorsunuz?
Evet. Şimdi bakın, biz bunu İngiliz, İngiltere'de karşılaştık bu soru, bu yaklaşımla. O da şu. Diyorlar ki evrimi nasıl kabul etmezsiniz? Dedik ki e, evrimi kabul etmiyoruz. Ha dediler, siz Darwinistik evrimi, Darwinistik evolution'ı kabul etmiyorsunuz dediler. Yani Darwinci e- evrimi biz kabul etmiyoruz. Yoksa evrim yani gelişme anlamında tabii ki var.
Evet.
Toplumların sosyal anlamda gelişmesinde, e, ileriye dönük modernleşmesinde, işte icatlar bulunmasında tabii ki e, gelişme olacak. Biz gelişmeye karşı değiliz. Bunu açıkça net bir şekilde ortaya koyalım. Biz Darwinist e, evrim teorisine, bu yaklaşıma bilimsel olmadığı için, bilimsel veriler tarafından çürütülmüş olduğu için karşıyız.
Evet. Çok kısa sizden de alayım, hemen Adnan Bey'le bitirelim.
Çok kısa ekleyeyim. Bakın evrim teorisi çok yanlış. Bir kere evrim teori değil. Şundan dolayı değil. Siz önce bir hipotez ortaya atarsınız. Eğer gözlemler ve deneyler bunu doğrularsa teori olur. Evrim hiçbir zaman teori olmadı. Darwin'in kendisi zaten ara geçiş formları yok diyor. Yani adam diyor ki bu diyor bir iddia diyor. Bunun delili yok diyor. Dolayısıyla evrim hiçbir zaman teori olmadı ve bilimsel değil. Darwinizm bir pagan dini. Yani tesadüfi ilan edilmiş olan bir pagan dini. Mesela oradaki doktor arkadaşımız diyor ki bilim e, evrime dayalı olarak. Hayır efendim, öyle değil. Evrim bilime çok vakit kaybettirdi. Bilim adamları Darwinizmi ispatlayacaklar diye laboratuvarlarda yıllarca, milyarlarca dolar son derece önemli vakitler kaybettiler. Yani bu çok açık. Yani çocukların bile anlayacağı kadar açık. Tesadüfen hiçbir şey olmaz. Bu kadar basit yani. Bunun delillerine bakıyoruz. Yok. Proteinler tesadüfen oluşabilir mi? Oluşamaz. Big Bang'le madde, zaman, mekan yoktan var olmuş. Allah'ın yarattığı çok açık. Yani Darwinizm bir pagan dini, bilimsellikle hiçbir alakası yok. Çünkü bilim adamı şudur. Doğaya bakar, doğayı inceler ve bir sonuçlar çıkarır. Eğer bu sonuçlar doğanın yaratıldığını gösteriyorsa bilim ve bilim adamı bunu kabul eder. Yani bilim adamının görevi e, materyalist felsefeleri on dokuzuncu yüzyılın dogmalarını savunmak değildir. Bilim adamı verilere göre bakar ki bakıyoruz canlılardaki komplekslik, akıl, mantık, istatistik hesapları hepsi bize canlının Allah tarafından türlerin teker teker yaratıldığını ispatlıyor. Aralarında hiçbir geçiş yok. Allah evrimde yaratabilir miydi? Elbette.
Fakat Allah'ın hiçbir sebebe ihtiyacı yoktur. Dolayısıyla biz yani bunu hem Kur'an'dan biliyoruz hem bilimsel veriler de bunu gösteriyor. Allah mesela Kur'an'da çeşitli yaratılışlar var. Ee, Hazreti Musa'nın asası birdenbire yılana dönüşüyor. Cansız bir madde canlıya dönüşüyor. Hazreti İsa çamura üfürüyor. Bunun içerisinden kuş meydana getiriyor Allah. Allah'ın evrimle yaratmaya ihtiyacı yoktur. Melekler ve cinler var. Allah'ın oğul demesiyle birdenbire evrimle mi yaratılıyor? Tabii ki değil. Melekler ve cinler Allah'ın oğul demesiyle yaratılıyor. Dolayısıyla Darwinizm bir pagan dinidir ve bilimsellikle hiçbir alakası yoktur.
Evet. Şimdi Adnan Oktar'a buradaki bütün soruların hepsini sordum. Size çok açıklık, yüreklilikle söylediniz. Şimdi önümüzde on dakika bir süre var. Ben burada sizin kendi söylemek istediklerinizi duymak istiyorum. Buradaki mailleri size hemen hemen hepsini aktardım. Ne demek istiyor? Gerçekten ben çok sıkıştırdım sizi. Sıkıştırabildiğim kadar sıkıştırdım, terlettim. Bütün soruları sordum. Şimdi siz ne demek istiyorsunuz? Yani şunu söyleyin, deyin ki beni yanlış yargılıyorlar, beni suçluyorlar, ben bu insanlara hiçbir şey yapmadım veya yaptım. Yani ne demek istiyorsunuz? Ne mesaj vermek istiyorsunuz?
Benim yaratılışımda şefkat vardır, merhamet vardır, akılcılık vardır. Ben makulü ararım her zaman. En doğruyu ve en güzeli ararım. Ve eleştiriye de açığım ben. Anormal bir şey olduğunda kendi kendimi eleştiririm ben. Yani başka bir insan da hmm. makul bir eleştiri getirdiğinde onu kabul ederim. Yani körü körüne ben yanlış bir çizgide gidecek tinette değilim. Ama genel olarak anlattım. Yani ailelerin e, konusunu izah ettim. Yani eğer baskı, şiddet uygulamazsalar, şefkat gösterirlerse hiçbir insan e, sevgi gördüğü, şefkat gördüğü yeri bırakmak istemez. Ama e, gayri ahlaki bir ortam varsa, e, yani örnek olarak veriyorum, yahut ensest e, baskı varsa, anormal eğilimler varsa, yahut çocukları P K K'lı olmaya zorluyorlarsa, yahut dinsizliğe zorluyorlarsa, veyahut gayri ahlaki herhangi bir şey zorluyorsa çocuk oradan kaçar ve kaçmak durumundadır. Yani bu onun hakkıdır. Ee, yani onların suçuna çocuk ortak olamaz. Ee, anne baba hata yapmaz diye bir şey yok. Daha önce de söyledim. Cezaevleri birçok anne babayla doludur. On binlerce anne babayla doludur. Bu konuda dürüst davranacaklar. Şefkatin, sevginin olduğu her yerde insanlar mutlu yaşamak isterler. Ben anneler babalar canım gibi severim. Ne kadar güzeldir bir annenin çocuğuna sarılması, bir babanın çocuğuna sarılması. Ben bana
Peki niye sizi bu konuda suçluyorlar sürekli? Yani çocuklarımızı bizden aldı suçlaması.
zulüm olmaması önemlidir. Bakın zulüm ve baskı olmaması, yani şiddet olmaması önemlidir. Yani dövülmüyorsa, sövülmüyorsa, hakarete uğramıyorsa, yani deli mi bir insanın için annesinin babasıyla görüşmesi? Ne kadar güzel bir ortam. Yani kim görüşmek istemez? Benim arkadaşlarımın büyük bölümü annesi babasıyla görüşüyorlar. Sevgiyle bağlılar. Değil mi? Ben gayet e, şeyler, internete girenler de bunu görürler. E, psikolojik savaşla ilgili bir e, site var. E, benim Harun Yahya nokta org e, sitemde. Orada görebilirler. E, Orada bu konular çok detaylı anlatılıyor. Ahir zaman Mehdi konusunu öğrenmek isteyenler yine Harun Yahya Ork'ta bu konuda çok kapsamlı e, açıklamalar var.
Siz Edip Yüksel'in sitesini kapattırdınız mı mahkeme kararıyla?
Onları görebilirler. Orada da tabii çok galis hakaretler vardı. Yani hem devlete, askere, polise hatırladığım kadarıyla çok galis hakaretler vardı.
Size var mıydı?
Atatürk'e Atatürk'e hakaret.
Efendim Atatürk'e evet çok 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 galis hakaretler var. Tabii bana da yani bana ağza alınmayacak hakaretler vardı. E, müracaat ettik. E, şu anda da herhalde bir yakalama emri var hakkında.
Yakalama emri var. Evet.
Evet. evet. Eğer Türkiye gelirse yakalanacak.
Evet, dokuz dakika kaldı. İki tane ana soru var.
Evet.
Bir, diyorlar ki Cübbeli Ahmet Hoca cenneti çok güzel tasvir etti. Adnan Oktar da cenneti bize nasıl tasvir ettiğini söylesin.
Cennet güzel olan her şeyin olduğu bir yerdir. Yani mutluluğun, sevincin e, hakim olduğu bir yerdir. Ama biz orada asıl Allah rızasından dolayı, Allah aşkından dolayı mutlu olacağız. Yani istediğimiz her şey vardır cennette. Köşkler, e, pırlanta, zümrüt gibi maddeler kullanılarak yapılacaktır. Mesela kuşlar konuşur. Gel buraya dersin gelir, git dersin gider. Köşkler e, içerisinde yine ayrı ayrı e, muhteşem odalar vardır. Çok güzel insanlar vardır. Sevinç yurdudur. Yiyecekler, madde, her şey orada akıllıdır. Mesela meyve ağacına gel dersen, elini uzatsan gelir. Ağaç sarkar sana doğru. Koparırsın, yiyor, yediğin anda yeniden dalda yeniden oluşur.
Evet. Bir de Atatürk'ü nasıl algıladığınızı tarif ederseniz. Atatürk sizin için ne ifade eder?
Atatürk, Atatürk bizim aslanımız, canımız, Türkiye'yi kurtaran, e, bizlere böyle güzel bir yurt armağan eden ve modern, aklı başında, bağnazlıktan uzak yaşamalayan, Allah sevgisiyle dolu bir insandır. Biliyorsunuz Buhari tercümesini yaptırmıştır, Elmalı tefsirini yaptırmıştır. Ee, bakın diyor ki, biz ne Bolşevikiz ne komünist, ne biri ne diğeri olamayız. Türkler milliyetperver, milliyetçi ve dinlerine, dinlerine hürmetkar bir millettir. Ee, Mustafa Kemal Cumhuriyeti, e, Cumhurbaşkanı seçildikten sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde teşekkür konuşmasını şu şekilde bitiriyor. Ancak böylelikle ve Allah'ın yardımıyla bana verdiğiniz ve vereceğiniz görevleri iyi bir biçimde yapacağımı, yapabileceğimi umarım. Milletimiz din ve dil gibi kuvvetli iki fazilete sahiptir. Bu faziletleri hiçbir kuvvet milletimizin kalp ve vicdanından çekip alamamıştır ve alamaz. Büyük bir inkılap yaratan Hazreti Muhammed'e karşı beslenen sevgi ancak onun ortaya koyduğu fikirleri, esasları korumakla tecelli edebilir. Yani evet.
Peki sizi Dawkins'le düelloya çıkmaya davet ediyorlar. <laughs> Ne diyorsunuz?
Nasıl?
Kapattırdığınız internet sitesinin sahibiyle burada düelloya çıkar mısınız diyorlar. Ee,
O şiddetle kaçınıyor tartışmaktan, hemen yenilir çünkü.
öyle mi? Siz çıkar mısınız?
Tabii.
Biz ayarlarsak.
Yani iftiharla tabii çok çok isterim.
O zaman İngilizce simültane bir tercümeyle.
<laughs> Tabii.
Peki o zaman ben son soruyla burada bitirmek istiyorum artık. Bütün soruları hemen sordum. Şimdi buradan gelen maillerde sizi çok sevenler var.
Evet.
İyi ki çıkardınız Adnan Hoca'yı, Adnan Oktar'ı işte biz de özlemiştik diyenler var. Bir iyi ki çıkardınız diyemiyoruz, Allah belanızı versin Yiğit Bey diyenler var. Bir Adnan Hoca bizim çocuğumuzu aldı, bizi yok etti, mahvetti diyenler var. Şimdi siz bu tip ithamlardan üzülmüyor musunuz? Yani bir şey yapmak istemiyor musunuz bu insanları da kazanmak için?
Bakın her zaman gene aynı söylüyorum. Sevdireni Allah sevdirir. Mesela Resulullah yolda bir kıssa anlatayım, siz oradan anlayın. Resulullah yolda Hazreti Ebu Bekir'le beraber giderken, hatırladığım kadar eğer yanlış değilse o, o, o mübarekle beraber gidiyor. Sallallahu aleyhi ve sellem. Yolda Ebu Cehil karşılaşıyor, diyor ne kadar çirkinsin ya Ebu'l Kasım diyor. Yani kendi ismiyle de hitap etmek istemiyor. Bir